Osmanlı'dan günümüze kokusuyla, dokusuyla, lezzetiyle hiçbir şey kaybetmemiş güzel bir tatlı tarif veriyoruz. Ne mi bu? Merak mı ediyorsunuz? Hadi hep birlikte yapalım. Sonuçta fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Siz nasıl yapardınız?
Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Güllaç Osmanlı'da günümüze Ramazan sofralarımızın vazgeçilmez bir tatlısıdır.
gelen geleneksel
Hem yerken hem de yaparken kolay, pratik ve lezzetli bir sunum olarak mutfağımıza gelir. Biz de bugün size bildiğinizden farklı kakaolu güllaç tarifi yapacağız. Ayrıca verdiğim kakao miktarı kadar bitter çikolata da kullanıp çikolatalı da yapabilirsiniz. Pratik, hızlı bir şekilde hadi hep beraber Ramazan ayında soframızı şenlendirmek için güllaç tarifimize başlayalım. Tenceremi ocağa koyuyorum. 1 litre yakın sütüm var. Tam 1 litre değil. Sütümü ilave ediyorum. Kullanacağım borcam ölçüsü 23 santime 23 santim. 2 çorba kaşığı kadar kakao ekliyorum. Sütünü soğukken ekleyin lütfen. 150 miligramlık bardakla şeker ilave ediyorum. 1,5 bardak yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi 1,5 bardak şeker ilave ettim. Şimdi bunu da güzelce karıştırıyorum. Güllaç sadece Ramazan ayında yenir diye mi düşünüyorsunuz? İyice kakaonun dağılması için karıştırıyoruz arkadaşlar. Tatlı deyince aklınıza hemen klasik tatlılar gelir. Ya da klasik tarifler gelir. Bugün size bu klasik tatlı yapıyorum. Sütümüzün ısınması yeterli olacaktır. Geleneksel tariflere küçük dokunuşlar yapıyoruz sadece. Bir pakette vanilya ekledim. Güllaçlarımı ayırdım. Borcamım da şöyle gördüğünüz gibi 23 santim. Kullandığım malzemelerin ölçülerini açıklamalar kısmına yazacağım. Arkadaşlar büyük tepsilerde yaptığınızda güllaç yaprağını kesmeden kullandığınız zaman 12 paket kullanacaksınız. 12 yaprak kullanacaksınız. 12 yaprağın 6'sı alta, 6'sı üste gelecek. Siz daha ince yapmak isterseniz 5 yapın. Çünkü daha aşağısı kalın, ince olacaktır. Çok fazla da kalın yapmayın güllacı. Ben küçük borcamda yapacağım için kırarak yapacağım güllaç yapraklarını. Onun için sizi yanıltmasını istemiyorum. Güllaçın ölçüsü 6 yaprak alta, 6 yaprak üste gelecek şekilde ayarlamanız yeterli olacaktır. Küçükken kakaolu süt içtiniz mi bilmiyorum ama aynı kıvamı onun gibi oldu. O yüzden güllacımıza ayrı bir tat, ayrı bir lezzet katacak. Bu sıcaklık yeterli. Şimdi ocağımızı kapatıyoruz. Sütümüzün sıcaklık derecesini kontrol edeceğiz. Çok sıcak olmasını istemiyoruz. Çünkü yaprakları hamurlaştırmasını istemiyorum. O yüzden ocağı kapatıyorum. Biraz dinlendireceğim sütü. Daha sonra yaprakları dizmeye geçeceğim. Güllaç yapraklarını şu beyaz kısmı üst tarafa gelecek şekilde diziyoruz. Arkadaşlar ister makasla keserek yapın, İstersen kırarak yapın. Yani kırarak da oluyor. Ben makasla yapmayı tercih ediyorum.
Şöyle boyutlarını ayarlıyorum. Çok fazla kalın yapmayın. Hamurlaşacaktır. Hemen birinci kademeye, birinci kat arkadaşlar. Boyutlarını böyle ayarlıyorum ki çok şey olmasın arkadaşlar. Boşluk kalmasın, hamur da olmasın. Her tarafı da aynı kalınlıkta olsun. Gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde yaptık 4 katımızı. İçine kullanacağım baklava tadında olmasını istiyorum. Fıstıklı yapıyoruz. Evet. Bu sonuncuyu koyacağız. Arasına fıstık, ceviz isteğe bağlı. Neli istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Evet, bu katı da koydum. Yeterli bu kadar arkadaşlar. Şimdi geliyoruz sürpriz noktaya. Evet, yine üst katında yapıyoruz. Dediğim gibi siz kesmeden yapacağınız için altı katı geçirmeyiniz. Çünkü çok fazla kalın olduğunda hamurlaşacaktır. Şu katları da koyacağım. İşlem tamam arkadaşlar. Çok fazla hamurlaşmasını istemiyorum. Bütün kullandığım katları da size açıklamalar kısmında yazıyorum efendim. Böyle bu katımızda şöyle bolca serpiştirdik. Hemen şunu koyuyoruz. Şöyle koyuyoruz. Beyaz kısmı üstte gelsin. Ona özen gösteriyoruz. Böyle kenardaki fazlalıklarını alıp içine atıyorum. Hiç israf etmek istemiyorum. Şurayı da Aslında bunu en kolayı büyük tepsilerde yapmak. Aile boyu daha yapması kolay olacaktır. Çünkü diyeceksin neden? Böyle kesmeyle uğraşmayacaksınız. Ama ben tek kişi olduğum için az yapıyorum. Özenle her katı yerleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Son katta koyacağız. İşlemimiz tamam. Şu parçaları da şöyle atalım. Sizden ricam kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ve bana destek olmayı unutmayınız. Videolara da erken haberdar olmak istiyorsanız katıl butonunu tıklayabilirsiniz. Katıl butonunda. Katıldığınızdan videoları yayınladığımız dakika sizler izleyebiliyorsunuz. Evet, bu katı da yerleştiriyorum. Üzerine şöyle kakaosunu azar azar serpiştiriyoruz. Yumuşayınca oturacaktır arkadaşlar. Dediğim şekilde kestiğimiz için böyle oluyor. Oturtmamız lazım. İyice boşluk kalmaması gerekiyor. Siz bütün yapacağınız için fazla kalabalık ailelerde kesme derdiyle uğraşmayınız. Evet, son bir katta koyuyoruz. İşlem tamam. Evet, koyduk. Sadece sosumdan bir bardak kadar arttı arkadaşlar. Şimdi bunu 2 saat dolaba atıp dinlendireceğiz. 2 saat sonra çıkartıp keseceğiz. 2 saat sonra güllacımızı dolaptan çıkartıyoruz. Osmanlı'dan günümüze gelen tarihi lezzet güllaca ufak dokunuşlarla kendimiz lezzetlendirip güzel sunumlar hazırlayabiliriz. Şimdi geldik son aşamalara. Kalan kakaomu da güllaçımın üzerine serpiştiriyorum. Dediğim gibi son dokunuşlar. Süslemek tamamen size kalmış arkadaşlar. İçeriğini neyle süslüyorsanız üzerini de aynı şekilde süsleyebilirsiniz ki insanlar içinde ne olduğunu rahat ayırt edebilsin. İçi cevizli, üstü fıstıklı olmaz. Şöyle biraz da Hindistan cevizi serpiştiriyorum üzerine.
Güzelce diliyoruz şöyle.
Osmanlı'da günümüze gelmiş geleneksel bir lezzet. Kakaolu güllaç yaptık. Tarifimizi siz nasıl buldunuz? Siz olsaydınız nasıl yapardınız? Fikirlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Sizden ricam bu ve bunun gibi tarifler evde yapabileceğiniz kolay lezzetli yemekler için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ve katıl butonuna tıklarsanız videoları herkesten erken izleme şansına sahip olacaksınız. Başka tariflerde görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, lezzetle kalın.